Canlı yayınımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz Adnan Bey.
Ne mutlu. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Yalnız bu teşkilat çalışmıyor herhalde, değil mi?
Şimdi açacağız.
Efendim?
Şimdi açacağız.
Açıyorsunuz, ne güzel. Yalnız şimdi ben bu yayında dikkatimi çeken bir şey var. Hanım kızların hepsinin yanında anneleri var.
Evet.
Yanlış görmüyorum değil mi?
Doğru görüyorsun.
Annelerle genç kızlara birbirine ayırt etmek çok zor.
Evet.
Maşallah. Evet, dinliyorum.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun Burdur'da verdiği Che Guevara ile özdeşleşmiş olan yumruk pozu çok eleştirildi. Ve fotoğrafı sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı. Bu konu Sayın Karamollaoğlu'na soruldu. Biliyorsunuz Burdur için şeker pancarı çok önemli bir geçim kaynağı. Dışarıda da çok büyük bir kalabalık vardı. Normalde bizim kendi işaretimizi yapardım ama dışarıdaki coşkuyu görünce heyecanlandım. Gaza geldik diyelim şeklinde bir açıklama yaptı.
<clears throat> Aslında o tabi biraz naif bir cevap olmamış ama şöyle diyebilir. Yani heyecanlandım. İnsan yumruğunu kaldırabilir yani zafer ifadesi olarak, sevinç ifadesi olarak kolunu havaya kaldırabilir. Yani onun özel bir anlamı da yok yani. Che Guevara yapıyor, yok Guevara yapıyor falan fark etmez. Kimin yaptığı önemli değil. O yapıyorsa ömür boyu veyahut kuşaklar boyu bunu kimse yapamaz diye de bir şey yok. Tekelleşmez o ondan. Yani hiçbir anlamı yok onun. Hiçbir riski de yok. Mahsur da yok. Çok makul bir hareket yapmış. Ama verdiği cevap yani biraz yakışmamış hoca efendiye. Daha klas bir cevap verebilirdi. Ama o da herhalde heyecanlandı. Evet.
Ben Samsun'dan Emre. Hayat niye eskisi gibi canlı değil?
Güzel yüzlüm, onun farkındayım ama şu an işte deccaliyet son bir hesaplaşma peşinde. Türkiye'yi ne kadar sıkıştırdıklarını görüyorsunuz. Amerika ben gidiyorum diyor, Fransa ben geliyorum diyor. Tayyip hocamız da yani canhıraş bütün gücüyle Türkiye'yi korumaya çalışıyor. Türkiye'yi bölme konusunda adamlar bayağı kararlı ve azimliler. 30 bin kişilik anarşist ordusu oluşturmuşlar. Terörist ordusu. Bizim ordumuz diye sahip çıkıyor Amerika. Yani biz kurduk diyor, bizim kontrolümüzde diyor. Ciddi bir risk olduğu görülüyor. Böyle bir ortamda insanlar tabii o kadar mutlu olamıyorlar. Hem Darwinist materyalist eğitim var, hem gelenekçi Ortodoks eğitim var. Ama buna rağmen benim gördüğüm hükümetin aydınlatıcı politikaları gittikçe faydalı bir açılım meydana getirecek. Tayyip Hocam'ın sanata, sevgiye, estetiğe, güzelliğe karşı eğilimi malum.
Ciddi bir gayret içinde de görülüyor. Bu gayretler semerelerini verir. Yani bu böyle kalmaz. Bu politika yaklaşık 3-5 yıl içerisinde neticesini göstertir. Ve daha bir rahatlık olacaktır. Bunu göreceğiz İnşallah. Evet, dinliyorum.
Yerlerine çay molası verildiği gibi namaz molası da verilmeli mi?
Özel olarak namaz molası adı altında değil de bir istirahat molası diye yani onu ifade edecek tarzda bir ara verilebilir. Yani 15 dakika zaten yani sağlık için o gerekir. Fazla bir şey değil. Bir 15 dakika verseler yeter. Olur, çok iyi olur yani. Benim yakışıklımı bir daha göreyim. Aferin, çok iyi demiş.
Yerlerine çay molası verildiği gibi namaz molası da verilmeli mi?
Aferin benim aslanım. Tabii çok zor durumda kalıyorlar. Çünkü işi bırakıp yani bir yere gidiyorum diyor. Bazen samimiyetsiz bir üslup oluyor. Halbuki legal, meşru hale getirilmesi lazım. İstirahat molası o kadar. Yani 15 dakika istirahat molası veriyoruz. Ne yapıyorsa yapsın. İsteyen çay içsin, isteyen namaz kılsın. İsteyen elini yüzünü yıkasın ama bu şart. Yani sağlık, sıhhat açısından, makul yaşam açısından gerekir zaten. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan faize karşı olduğu ile ilgili yeni bir açıklama yaptı. Enflasyonun anası da babası da faizdir. Bunu bilmeyenler de bilsin. Bunun aksini yapmaya kalkanlar da kusura bakmasın. Karşılarında beni bulurlar. Çünkü ekonomide her kötülüğün anası faizdir. Faiz zengini daha zengin yapar, fakiri daha fakir yapar. Açık söylüyorum, devletin bankaları da bu işin içindedir dedi.
Tayyip Hocama helal olsun. Bunu her kabadayı, her delikanlı söyleyemez. Genellikle faize boyun eğdiler şu ana kadar. Devlet başkanları olsun, hükümet başkanları olsun. Hiçbir şey demediler. Tayyip Hocam yiğitçe, cesurca, samimi kararlılıkla ortaya çıkıp bu tip açıklamalar yapıyor. Ve hakikaten de bereketini görüyoruz. Ekonomi sarsılmıyor, enflasyon olmuyor, karmaşa meydana gelmiyor, hayat pahalılığı oluşmuyor. İyi, güzel, doğru gidiyor. Allah yardımcısı olsun. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ittifak oylarının %60'a ulaştığını açıklamasından sonra MHP'den bu rakamları doğrulayan açıklamalar geldi. CNN Türk canlı yayınına konuk olan MHP Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı, Cumhur İttifakı'nın oylarının %60 seviyesinde olduğunu ifade etti.
60'ın üstüne çıkar. Yani 70'i çıkartırız Allah'ın izniyle. 2019'da ferah ferah 70'e çıkartırız. Fakat sanata, estetiğe çok önem verilmesi gerekiyor. Kaliteye çok önem verilmesi gerekiyor. Bir de kadınlara özgürlüğe çok önem verilmesi gerekiyor. Yani kadın özgürlüğünün çok üstüne durursa hükümet, daha fazla durursa, yeni başladılar gerçi. Yani bu atak devam ederse bu ciddi şekilde oylara da yansır. Çünkü %60 iyi bir oy ama çok çok daha fazla olabilir. Evet.
Yavru siyah bir panter. Gözleri çok şeker.
Ah severim ben senin panterliğine, tatlılığını da. Minicik canıyla panterlik yapıyor. Bu güzel anneleri tanıştıralım.
Evet.
Efendim zat halinizin ismini alayım.
Fatma.
Fatma Hanım. Yanındaki hanımefendi de Tuğba Hanım.
Tuğba.
Maşallah.
Maşallah.
Böyle aslan gibi güzel bir genç kız yetiştirmiş.
Maşallah.
Ne mutlu ona.
Maşallah. Maşallah.
Ne mutlu ona. Arzu Hanım yanınızdaki ablan oluyor.
Ablam. Hülya Şeref. Evet.
Maşallah.
Maşallah.
Prenses, annenle mi geldin?
Evet, Zehra.
Zehra ismi.
Ne kadar güzel.
Maşallah.
Maşallah.
Yine prensesimize soruyorum. Anne mi yoksa kız kardeşin mi?
Anne.
Yani bu kadar olur. Maşallah. Almanya'nın en güzel prensesi.
Maşallah. Annem Aynur ve sizi çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum. Sağlı sollu kızlarının yanına almışsın.
Evet. Evet.
Evet.
Maşallah.
Talebenizi sizi çok seviyoruz. Yıllardır yanınızdayız.
Allah nurunu artırsın.
İnşallah.
Didem Hanım'ın ablasısın.
Evet, Banu ben.
Banu çok eskiden tanıdığımız çok değerli bir insandır. Seçkin güzel bir aile, seçkin güzel insanlar. Birbirlerine bağlılıkları da çok güzel. Allah hepsine sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
İnşallah.
Çok yakışıklı bir babaları var. Ama öyle görülmüş bir yakışıklılık değil. Anne de çok nurlu, çok efendi bir anne.
Maşallah.
Torunlar birbirinden güzel. Aile muhteşem.
Sizler de öyle.
Benim canımın içi de annesini alıp gelmiş ama kız kardeş gibiler onlar da. Maşallah. Anne hem çok modern. Bütün anneler gibi o da Atatürkçü, aydın, ilerici anne. Maşallah. Allah hepsini nuruyla sarsın, cennetiyle şereflendirsin. Allah hepimizi Mehdi'ye, İsa Mesih'e talip etsin.
İslam'ın hakimiyetini göstersin. Sağlık, sıhhat, afiyet, bereket, bolluk, huzur, sevinç, neşe içinde uzun ömürle yaşatsın Rabbim. Allah münafıkları helak etsin. Kahru perişan etsin. Başlarının derdine düşürsün. Onları acı ızdırap içerisinde yaşatsın. Bereketlerini alsın, akıllarını alsın. Basiretlerini, ferasetlerini bağlasın. Allah aleyhlerinden bütün yolları onların üzerine açsın. Kendi ızdırapları içerisinde çöksünler. Allah vatanımıza, milletimize, devletimize barış, güzellik, iyilik, hayır, zenginlik nasip etsin. Hiçbir ülkenin Türkiye'ye müdahalesine Allah müsaade etmesin.
İnşallah.
Teröre karşı da Türkiye'yi galip etsin Allah. İnşallah. Evet, şimdi
Senin varlığın bizim için hem bizim için hem ailelerimiz için o kadar büyük bir nimet ki senin sayende hepimiz Allah'ı sevmeyi, Allah için yaşamayı, Allah için, din için çaba harcamayı öğrendik elhamdülillah. Hem biz hem ailelerimiz. Allah razı olsun inşallah.
Arzu Hocam çok eski talebemizdir.
30 yıldır inşallah yanındayız. İlk 30 yıldır.
30 yıl maşallah, dile kolay.
İnşallah.
Bir ömür ya 30 yıl maşallah.
Elhamdülillah. Maşallah.
Siz bizim için çok güzel bir örneksiniz. Biz size senelerdir şahitiz. Her anınızı Allah rızası için geçiriyorsunuz. O yüzden inşallah biz sizin için canımızı da veririz Allah rızası için.
İnşallah.
İnşallah ömrümüzün sonuna kadar beraber olacağız. İnşallah ahirette de hep yanınızda olacağız.
İnşallah.
Anne ne güzel kızlar yetiştirdi böyle. Ama anne de sultan yani maşallah. Allah nuruyla sarsın, cennetiyle şereflendirsin.
Sizin vesilenizle Müslüman oldu. Musevi bir aileden geliyor annem.
O da tabii hayret verici yani Museviler dinlerinde çok kararlı, katıdır. Ama maşallah bizim anlatımımızdan sonra güzel anne Müslümanlığı seçti. Allah hayırlı kılsın.
İnşallah.
Allah nuruyla sarsın.
15 senedir sizle beraberiz. Her açıdan bizim yanımızda oldunuz.
Ah, severim ben seni. <laughs>
15 senedir şu heyecanı üstümden atamadım. Sizi gördükçe.
Çok temiz, çok değerli bir insansın. Allah sana da bütün sevdiklerimize de her şeyin en güzelini, en hayırlısını, en fazlasını nasip etsin.